Yusuf Ayaz, Yusuf Ayaz. Aa, uyumuş ya Yusuf Ayaz. Oğlum ben de sana çok güzel şekerler almıştım. Ama şuraya bırakayım bari, uyanınca alır ya. Şuraya bırakayım da sürpriz olsun. Evet, Yusuf Ayaz'a sürpriz olsun. 3 tane çok güzel şeker aldım Yusuf Ayaz'a. Şu bebişin yanına bıraktım. Neyse birazdan kalkar herhalde. Ben de gelir alırım. Veririm Yusuf Ayaz'a, yer. Ben de gideyim de içeride biraz dinleneyim. Yusuf Ayaz da burada uyuyor zaten. O sesler de ne ya? İçeriden böyle acayip bir ses geldi. Allah Allah. Böyle sanki böyle bir rüzgar sesi gibi. Nereden gelecek ya? Bütün her yer kapalı. Allah Allah. Bu ses nereden geldi? Aa, balkonun kapısını kim açtı? Allah Allah. Yusuf Ayaz uyuyor. Aa, bunun burada ne işi var? Aa, senin burada ne işin var? Sen kimsin? Senin ne adı Mike mı? Allah Allah, sen nasıl bir şeysin böyle? Nereden geldin Mike? Ne istiyorsun bizden? Hayır, evimizden çıkar mısın? Bak Yusuf Ayaz'ı korkutacaksın. Uyuyor çocuk orada. Lütfen evimizden çıkar mısın? Ya izinsiz evimize girmişsin. Bak balkona nasıl geldin sen? Nasıl açtın? Lütfen yapma, çık evimizden dışarı. Aa, öyle bakıyorsun, sadece gözünü kırpıyorsun. Niye böyle yapıyorsun? Tek gözlü tek gözlü. Allah Allah. Sen dost musun? E tamam, neden geldin o zaman? Ve bize zarar vermeyeceksen. Şeker için mi geldin? Hayır, onlar Yusuf Ayaz'ın, sana veremem. Hayır, lütfen çıkar mısın? Lütfen çıkar mısın? Evet, çık evimizden. Evimizden çıkar mısın? Hadi kapıyı kapatacağım. Çıkar mısın evimizden? Aa, bu nereden gelmiş? Allah'tan Yusuf Ayaz görmedi, uyuyor ya. Oh, Allah'tan ki gönderdim. Şekerler duruyor mu? Evet, şekerler de duruyor. Süper. Oh, süper. Ben biraz gideyim bak kafamı toplayayım ya. Aa. Ya neyse, ben şu çocuğu kaldırayım da kalksın bari şekerlerini falan yesin. Bu saatte de bu kadar uyunmaz ki canım. Allah Allah. Yusuf Ayaz. Şekerleri almış yemiş. Yusuf Ayaz. Babacım uyanır mısın? Ne yapıyorsun? Seni bekliyorum sabahtan beri. Şekerleri sen mi aldın buradan?
Yok.
Kim aldı oğlum? Burada şekerler vardı.
Michael gelmiş olabilir.
Sen Mike'ı gördün mü?
Gözümü aralıklı açtım.
Ciddi misin?
Evet, şöyle bir takur tukur ses geliyor.
Oğlum sana
Bir el gördüm, o şekerleri Bir şöyle alıyordu, kaçıyordu.
Aldı kaçtı mı? Eyvah Yusuf Ayaz, ben o şekerleri sana getirmiştim. Ben de gördüm o Mike'ı. Oğlum bizim evin içinde bir yerde olmasın. Nereye gidecek Mike? Şekerleri...
Ben şöyle gözümün arasından baktım, balkona gidiyordu, kaçtı.
Bir bakalım oğlum, balkondadır belki, şekerlerimizi isteriz ya. Bakalım burada mı? Aa Yusuf Ayaz evet burada. Şekerlerimizi verir misin Mike? Hani sen dostun, ver şekerlerimizi. Sen almadın mı? Ay sen almadıysan bizim balkonda ne geziyorsun Mike ya? Neden böyle yapıyorsun? Bence o şekerleri sen aldın. O şekerleri lütfen hemen oraya bırak.
Yalan konuşuyor.
Oğlum bu doğru söylemiyor ya. Bu sen nereden geldin Mike?
Evet şöyle ben
Neden gel? Aa bu uzaydan gelmiş Yusuf Ayaz. Oğlum bu eyvah Yusuf Ayaz bu uzaylıymış.
uzaylı mı?
Evet babacığım uzaylıymış bu ya. Böyle böyle bakıyor bana, hiçbir şey yapmıyor. Allah Allah.
Dostum.
Evet dostum diyor ama bir acayip bir şey yani, kılığını görmen lazım. Gördün değil mi, böyle tek gözü var böyle.
Şöyle mi?
He böyle tam ortada. Ortada böyle bir tane gözü var. Hiç böyle bakıyor, hiçbir şey yapmıyor.
Gerçek.
Evet bakalım, gel balkonda. Gel babacığım gel göstereyim balkonda. Bak balkonda olması lazım. Aa Yusuf Ayaz yok. Allah Allah. Az önce buradaydı oğlum, sen de görmedin mi?
Evet.
Konuştuk.
Evet.
Aa Yusuf Ayaz uzaylı olduğu için bu yok oldu o zaman.
Evet.
Eyvah eyvah. Yusuf Ayaz bundan kendimizi korumamız lazım. Tamam kapıyı kapatalım kapatalım babacığım.
Evet bence de.
Perdeyi falan da çekelim şöyle.
Kapanmıyor.
Aa kapı kapanmıyor. Dur dur ben kapatayım bir saniye, sen bana bırak.
Hadi kapıyı.
Ha, tamam kapattım kapattım. Yusuf Ayaz kapattım oğlum, sıkıntı yok. Aa, o ne Yusuf? Aa Yusuf Ayaz biz Mike'ın günahını mı aldık ya?
Evet.
Oğlum ben almadım demişti şekerleri, inanmadık. Ya doğru, baksana 3 tane şeker vardı, üçü de burada.
Evet.
Eyvah biz küstü bize galiba.
Evet.
Ha, çok üzüldüm ya, bize küstüğü için gitti.
Ben ona bir şey demedim ki hemen al bizim şekerlerimizi.
Evet babacığım ya, bize küstüğü için gitti.
Evet.
Neyse bir daha gelirse biz onun gönlünü almamız lazım Yusuf Ayaz. Ona birkaç tane şeker vermemiz lazım.
Ama bizim bu kadar şekerimiz var. 3.
Olsun oğlum, biz ona verelim hepsini. O gitsin arkadaşlarıyla. Evet Mars'ta yesin arkadaşlarıyla.
Evet.
Yiyebilir. Sıkıntı yok.
Tam çağıralım tekrar.
Biz her zaman alırız. Şimdi çağırmayalım. Gitmiş zaten. Bir daha geldiğinde veririz babacığım. Olmaz mı? Tam öyle yapalım bence de. Tamam ver o şekerleri istersen ben saklayayım şimdi.
Ben istemiyorum.
Tamam sen istemiyorsun zaten. Mike gelince Mike'a veririz. Ne dersin?
Tamam.
Tam öyle yapalım ya. Aa, çok üzüldüm ama Yusuf Ayaz ya.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün 2024'e giydik.
Evet 2024'e girdik arkadaşlar. Mike da bizi herhalde onun için kutlamaya geldi.
Evet.
Evet ya Yusuf Ayaz. Tüh ya, çok moralim bozuldu. Çok üzüldüm. İnşallah yine gelir de şekerleri veririz ona ya.
Ha?